Alem nasıl gidecek bu?
Zaten güzel kardeşim Bismillah dedim. Kusur zaten Allah Celle Celaluhu bak zaten hidayet geldi ya o vakit.
Evet.
Pişmanlık geldi. İkinci boyutu. Şimdi insanlar cahilliğinden kurban oluyorlar. Cahillik insanı gerçekten maskara yapıyor. Çünkü şeytanın da oyunlarını bilmezsin, nefsin de oyunlarını bilmezsin. Zaten nefsi zaten bilmezsin. Onun varlığını zaten, o varlık olan zaten insan. Zaten hastalıklı olan nefis. Ne yaptı? İnsanlar ne yapıyor genelde? Allah hidayeti veriyor, pişmanlık veriyor yani. Ne istiyor demek ki? Pişman olunmasını istiyor. Nereye yapacağım bunu?
İlimle olması lazım.
İlimle uyacaksın. Yani tasdik edeceksin. Neyle? Taklidi şuuruyla. Anladın mı? O zaman ne oluyor? İkinci boyuta geçiyorsun. Yani hidayet böyle bir geldi, bütün paket böyle bitti gitti. Öyle bir dünya yok.
En alttan başlatıyor abi.
İmtihan tabii. İmtihan edile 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 yaşantın İslamlaşa İslamlaşa imanın arta arta kuvvetlene kuvvetlene Allah böyle yapıyor. Şimdi dön. Geldi mi pişmanlık? Geldi. İkinci boyutu ne?
Geldi abi.
Şeyhe getirdi. Direkt şeyhe getirmiyor. O pişmanlığı yaşattırıyor insan, ilk önce bir Rabbine dönüyor, tövbe ediyor. Allah Celle Celaluhu işleri bu. Direkt şeyhe göndermiyor. Sonra şeyhe gönderiyor. İşte orada insan halbuki levameye Allah alıyor onu. Ama maalesef bilinmediği için bunlar ne yapıyorsunuz? Şeytan da bilmediğiniz için bu hidayet duygularını sanmaya başlıyorsunuz sizin duygular. Bu sefer şeytan da imtihan gereğine geliyor mu? Veriyor mu gazı ayarı?
Veriyor abi.
Kendini beyan ettiriyor mu?
Aynen.
Hadi hoppala. Allah Celle Celaluhu gereğini yapıyor, yaratıyor. Esveline ya da emmareye. Azmışın adına. Kimse delaleti tercih ediyor ya.
Aynen abi.
Az azmışını esveline, az azmışını emmareye çekiyor. Zaten bu insanlar artık pişmanlık duygusu yaşamıyor. Yani delillerle anlattık ya.
Bitti. Aynen abi.
Tövbe ediyor ama ne ettiğinden haberi bilen yok. Gidiyor 6, 3 ayda bir, 2 ayda bir tövbe alıyor ama şuuru yok.
Şimdi gram üzüntü hiçbir şey yok abi ya.
Çünkü niye o nimeti kaybetti? Şimdi böyle bir insan şöyle bir insandır. Abdestsiz namaz kılıyor, iyi niyeti var.
Çok güzel benzetme oldu abi ya.
Anladın mı kardeşim?
He,
Abdestsiz namaz kılıyorsun, inanıyorsun ki olur diyorsun.
aynen.
<coughs>
Duygusuz tövbe ediyorsun ama iyi niyetin var.
Anladın? O zaman ne oluyor? Sen zaten o rahmetin içinden dışarı çıktın. Tutuldun tutuldun artık. Senin için daha ilerleme yok. Artık o insan için ilerleme bitti. Tutuldu tutuldu.
Ne zaman peki ilerleme devam eder abi?
Allah Celle Celaluhu barışırsa, eğer hidayet zamanına dönerse o pişmanlığı taklitten yapacak.
Sattığını şerefiyle içinden Rabbine bildirecek, içinden tövbe edecek. Taklit olmak kaydıyla o pişmanlığı yavaş yavaş kendi kendine devamlı yapacak. Ama dost edindiği şeytan da gelecek ve emrine girdiği nefis de sahneye çıkacak.
Aynen.
O vakitlerde aklını ve iradesini kaybetmezse Allah Celle Celaluhu 3 ay, 5 ay, 5 yıl, 10 yıl bilmem. Affeder, merhamet eder, tekrar levvameye ulaştırır. Öteki türlü düşmüş esfelin ve emmareler ancak ve ancak son nefeslerini alıyorlar gibi bir durumu var. Azmazsa, dile vurmazsa
İmanı geçiyor.
zerre kadar imanını kurtulabilir. Ama asla ve katen seyri sülüye terklere giremez. Anladın mı? O büyük nimet elden gitti.
Vay be.
Anladın mı? O büyük nimet elden gitti. Bunu da nefis kabul etmez. Çok zor bir şey.
Aynen abi.
Şimdi böyle evet evet demek kolay.
Ağır geliyor.
Rahmet kapısı açılınca insan kaçamıyor böyle. Mecbur evet diyor.
Aynen abi.
Ama aklını ve iradesini teslim ettiği nefse döndüğü zaman insan iradesini kolay veriyor. Duygular, düşünceler, saçma sapan işler.
Bir Arap saçı yani bir karman çorman bir şey oluyor abi.
Tamam işte ama zaten güzel kardeşim imtihanı kaybettin.
Giden gidiyor yani. Evet.
İmtihanı kaybettin.
En başta aynen.
Sana Allah niye şeyi yaratsın?
Yardımını versin. Değil mi?
Anladın mı? Ne diyoruz zaten şimdi aynı tövbe ben de ettim sen de ettin. Bak Allah Celle Celaluhu besliyor beni.
Ha.
Demek ki ben hidayetimi ne yaptım? Terk etmedim.
Elinde
Delaletimi de bırakmadım. O da var bende.
İnceliğe bak ya.
Anladın mı?
Biz zaten yarrağı bu yüzden yedik değil mi abi?
Allah'ın yardımı bak. Tabii.
Delaleti bırak.
Tabii. Ben şimdi Allah Celle Celaluhu yardımını net görüyorum. Sultanımın nimetini, bereketini delillerle. Buna da ilmi yakınlık deniyor. Delil bu. Bu böyle sanmalı bir konuşma değil. Zannetmeli de değil. Net bu. Ama şimdi insan dinliyor, dinleyicilerin çoğu diyelim o düşkünlüğe düşmüşler. Ne yapıyorlar? Kurtulacağını, arayacağını yerde hep ileri boyutta çözümleme yapıyorlar.
Aynen.
Hep başka bilgi, adamın bilgisini yorumluyor, anlıyorum.
Çalma peşine düşüyor.
Anladım, nefsi güçlendiriyor. Halbuki bir insanın delalet yolda olduğunu işitebiliyor, net bilgi geliyor. Orayı terk etme odaklanması lazım. Maalesef bunu görmüyoruz piyasada. Orası devamlı sekiyor. Hep geliyor.
<laughs> Gidiyor bir şeyler alıyor.
Sanki dost doğru yoldaymış gibi sorular soruluyor.
Aynen abi.
Öğrenme hevesi çıkıyor.
Kimse ilk adıma dönme peşinde değil.
Halbuki gerçeği kabul etse bir insan nettir. İlk zamana döner, O güzellikleri Allah'a atıf eder, kendi delaletinde kabul eder. İlk tövbe zamanları gibi. Buna odaklanması lazımken dönüyor, kafası karışıyor, bilmem ne oluyor, sohbeti hiç işitmemiş gibi akıl ve iradesini kutsal gördüğü şeytana teslim ediyor.
Aynen. Yani daha demin de bahsetmiştin abi. Kendine lazım olanı değil de lazım olmayanın peşine düşüyor.
Boş işten meşgul olmuş gibi. Dünyada nasıl boş işten meşgul olursun? Lazım değil, boş iş. Nasıl gidiyorsun? Gafletlerle meşgul oluyorsun.
Aynen abi.
Güceniyor mu? Yok.
Yok. Üzüntü de yok. Keyif alıyor.
Takılıyorsun. Sevmezse şimdi bir çocuk, sevmezse bir adam. İkide bir oyuna düşmez.
Aynen.
Düşmez. İkide bir gaflete kaçmaz. Hakikaten kim kaçar? Bir insanın aklını yitirmesi lazım.
Hakikati sevmiyor.
Yani akıllı iradesini ham nefsine teslim eden insanlar hakikate gelmek istemezler. Çünkü neden? O imtihan vaktinde şeytan nasıl geldi? Överek geldi.
Hı.
Överek geldi. Kulun pişmanlığını aldı. Neyi verdi? Eminlik verdi, eminlik.
Gazı verdi. Hı.
Murat'sın, bilmem nesin.
Seçilmez.
Bunları bütün esmenler, iştenler bilen şu anda bütün herkes bunları yaşamışlar. Evet demekten mükellefler ama.
<laughs> Kaçış yok zaten abi.
He.
Aksini söyleyemeyiz yani.
Ama tövbe edip de o başa gidip de Rabbiyle barışma diye bir dertleri olmuyor. Bak demek ki Allah Celle Celle Celaluhu ne yapıyor?
Aynen.
Acıyor, gene acıyor, tutuyor ama o kimselerin tutunuşu tutunuş değil. Çünkü niye? Onlar ileri boyuta geçmişler. İrşad olduklarını, terklere başladıklarına inanmışlar.
He ya.
Buradan da ne lazım o zaman? Bilgi çalmak lazım. Niye insan etkilenmiyor, tövbe edip de düzgün düzelmiyor? Çünkü bunu istemiyor. İstediği ne peki?
Aynen.
O anlatımlar.
Övülmek.
Bu bilgiler çok kıymetli.
Yok ki piyasada abi.
Tamam işte mecbur adam bunları çalmak zorunda. Akıl ve iradesi durduramıyor. Çünkü nefis artık şişiyor insanda. Nefis öyle bir güçleniyor ki bunu yapıyor insan ve işitiyor, devam ediyor. Dur diyemiyor, kendi diyemeyecek de.
Hı.
Peki ne diyordu bize ilim? Aldığını zannedenler ve çalanlar.
He ya.
İlim zaten ne söylüyor? Yoksa gerçekten bir insanın aklı yetse bu durumda olduğuna evet diyor, işitiyor. Ne garip değil mi? Tövbe edip de o pişmanlık duygusunu tutunamıyor.
İlk adımı dönmüyor. <coughs> He ya.
Demek ki bir güç bunu emniyetini zihninde tutturmuyor.
Engel oluyor.
Bir güç. Peki kim bu?
Nefs.
Nefis.
Dostu kim? Şeytan.
Şeytan.
Ama bu insanlar kutsadıkları için kendilerini şeytan onları kutsuyor. Onlar da şeytanı kutsuyor.
He ya.
O duyguları Allah'tan diyor. Şeytana demez ki. Ulan şeytandan olduğunu benim gibi görse, kabul etse o zaten esfeliğe düşmezsin ki. Ya da emmare kalmazsın ki. Aldığını zanneden olacağımı bana söyleyecekler. Ben bunu idrak edeceğim.
Orada da duracağım.
Zaten idrak ediyorsam ben o zaman levameyim gülüm.
Öyle de bir incelik var değil mi?
Tabii canım. Yani karma karışık bir yaşantı.
Aslında karışık da değil anlatınca abi de. İnsan kendi kendini karıştırıyor.
O, sizin dünya karışık.
Ha, biz karıştırıyoruz kafamızı ha.
Benimkinde bir sıkıntı yok ki. Benim bir derdim yok ki. Benim çünkü dertlerim ahiret üzerine olduğu için sıkıntım yok ki.
Ha.
Ama şimdi emmarenin derdi dünya ve içindekiler.
İddiası da ahiret oldu.
Esfelinin derdi de tam tersi övgü ve makam mevkini kaybetme derdisi var.
Korkusu.
Niçin insan darlanır? Bir şeyi kaybettiğin zaman darlanırsın.
Aynen abi.
Niçin insan çöker üzülür? Parası gittiği zaman üzülmez mi?
Evet üzülüyor. Çok üzülüyor. <laughs>
Esfelinler zaten kendini dünyadan soyutlamış oldukları inanıyorlar.
He ya.
Komple ahirete kilitlenmişler.
Allah için yaşıyor.
Adı makam mevkide peşindeler ya. Böyle durumlarda yakalanınca ne oluyor?
Şok.
Malı gitmiş gibi darlıklara düşüyorlar.
He ya. <laughs>
Anladın mı?
Sanki et kopartılıyor ya.
Halbuki bak ben ne kadar rahatım biliyorum. Bak biliyorum rahatım. Anladın mı? O rahat değil. Rahatsız. Niye? Yakalandı.
Aynen abi.
Yakalandı. Anladın mı? Allah muhafaza etsin. Düşmeyeceksin. Düştüğün zaman da işte tek atışın kaldı. Tutundun tutundun.
He ya.
Tutunmadın işin bitti.